Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yapmış. O paylaşımı da ekrana getirelim Twitter'dan. Gedson şeklinde Gedson transferine atıfta bulunarak bir kum saati orada fotoğrafı görüyoruz ve bir de güneş gözlükleri. Gedson'la transferiyle ilgili Beşiktaş'ın paylaşımı ve geri sayımda olduğuna dair bir mesaj aynı zamanda. Tuna Akdemir de bilgi gönderiyor sağ olsun. Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika önce yazmıştı Tuna bize. Henüz uçak kalkmadı Portekiz'den. Yaklaşık olarak da bir 4 saat, 4,5 saat aralığında sürdüğünü düşünürsek şu an kalksa 22 civarında İstanbul'da olur uçak. Onun da bilgisini paylaşalım. Gedson Fernandes uçağı büyük ihtimalle kalktıktan sonra daha net bir yanıt verebiliriz ama 22 gibi daha çok İstanbul'da olacak diye tahmin ediyoruz. O bilgiyi de paylaşalım izleyicilerimize.
Hayırlı olsun tekrar. Yayınımızın başında söylediğimiz gibi tekrar edelim, onu izlemeyenler olabilir. Çok mantıklı, çok yerinde bir transfer ve zamanlama açısından da hem taraftarı mutlu edecek hem de gelecek adına yapılmış bir yatırım. Ben yararlı olacağını düşünüyorum ve zarar etmeyeceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın Gedson'dan. Çünkü böyle potansiyelli bir oyuncudan zarar etmeniz çok mümkün değil. Çok ekstrem durumlar yaşanmadığı sürece.
Hemfikirim bu konuda. Hatta Beşiktaş belli ki gelecek sezon 14 tane mukavelesi sona erecek isim var. Dün Ferhat Günayer de yayınımızda bahsetti. Ben maksimum dedi, en fazla 2 tanesini devam edileceğini düşünüyorum dedi.
Hı hı.
Hatta bir olursa şaşırmam dedi.
Benim için sürpriz olmaz dedim.
Sürpriz olmaz dedi.
İzledim programı.
İzledin mi? <laughs>
<laughs> Sizin, ama iyi bir izleyiciyim.
Yani teşekkür ederiz.
İleri içgüyü kaçırmam.
Sağ olasın, eksik olma.
Eyvallah.
14'te 12'si en az ayrılacak takımdan belli ki. Haliyle yepyeni bir takım oluşturma durumu söz konusu. Biraz da aslında bu kağıt üzerinde bir 14 tane 12'si gidiyor eyvah dedirtecek bir durum olsa da içeriğine baktığın zaman oh dedirten bir durum oluyor Beşiktaş açısından.
Kesinlikle.
Beşiktaş'ta görüşmelere başlandığını resmen artık kamuyu aydınlatma platformuna bildirdi. Gedson Fernandes ve kulübü Benfica ile görüşmelere başlanmıştır şeklinde resmi olarak da açıklama geldi değerli izleyiciler.
Beşiktaş Gedson Fernandes'i transfer etti. Bu akşam İstanbul'a geliyor. Devre arası transfer döneminde henüz takıma takviye yapmayan ve önümüzdeki sezonun yapılanması için çalışan Beşiktaş, Gedson Fernandes'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. 23 yaşındaki orta saha oyuncusu için kulübü Benfica ile görüşen siyah beyazlılar, gelecek sezon için transferi bitirdi. Beşiktaş, Portekiz ekibiyle 6 milyon euro karşılığında sıkıştı. Beşiktaş'ın yeni transferi Gedson Fernandes bu akşam saat 20.30'da İstanbul'da olacak.
Beşiktaş'ın yeni transferi Gedson Fernandes, 6 aylığına kiralık olarak Rizespor A gidecek. Yeni sezon öncesi ise siyah beyazlı takımın kadrosuna dahil edilecek. Siyah beyazlı ekip, Gedson için 6 milyon euro bonservis ve sonraki satıştan %50 pay karşılığında Benfica ile anlaştı. Portekizli futbolcu yıllık 1,6 milyon euro alacak. Öte yandan Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'dan Gedson Fernandes açıklaması geldi. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, bu sezon devre arasında transfer yapma imkanlarının bulunmadığını ve yabancı oyuncu sayısını düşüremediklerini belirterek, sezon sonunda 11 futbolcu ile yolları ayıracağız. Kiralık oyuncular gidecek. Ama Batshuayi ile anlaşabiliriz. Gedson ile 5 yıllık imza attık. Gelecek sezondan itibaren Gedson 5 yıl Beşiktaş'ta olacak. Bonservis ücreti konusunda bize olumlu yaklaştılar. Gedson için birçok takım devreye girmişti ama o Beşiktaş'ı tercih etti. Çok mutluyuz dedi. Atiba'dan transfer çağrısı, Beşiktaş'a imza at. Beşiktaş'ta sezon sonu sözleşmesi bitecek oyunculardan olan ve henüz yönetimle anlaşmayan Cyle Larin, Kanada milli takımı ile gollerine devam ediyor. Siyah beyazlı takımda ise istikrarsız bir görüntü sergileyen Larin'e, kaptan Atiba'dan özel bir uyarı geldi. Milli takım dönüşü tekrar yönetimle masaya oturması beklenen Larin ile görüşen Kartal'ın vazgeçilmeyen ismi Atiba, arkadaşına sözleşme imzalamasının kendisi için daha iyi olacağını söyledi. Atiba'nın milli takım kampında Larin'e, belki maddi olarak daha çok beklenti içinde olabilirsin ama burada uyum sağladın. Şehir, takım, her şey güzel. Bu ortamını bozma, imza at. Belki buradan daha fazla maaş verecek bir yer bulabilirsin ama huzuru bulamayabilirsin dediği öğrenildi. Bilindiği üzere Beşiktaş yönetimiyle Larin arasındaki sözleşme yenileme görüşmeleri devam ediyordu. Adı Galatasaray ile de anılan Larin'in menajeriyle bugüne kadar yapılan görüşmelerden sonuç alınamadı. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, milli takım dönüşü Larin ile aracısız yüz yüze bir görüşme yapmayı planlıyor. Rıdvan Yılmaz için Lyon yine Beşiktaş'ın kapısını çaldı. Son dönemde Türkiye'yi önemli bir transfer pazarı haline getiren Fransız kulüplerinin arasına Lyon da katıldı. Lig 1'in güçlü ekibi, Beşiktaş'ın genç yıldızı Rıdvan Yılmaz'ı yeni sezonda kadrosuna katmak için masada. Yaz transfer döneminde siyah-beyazlı kulübün kapısını çalan Lyon, aldıkları 10 milyon euro cevabı ile geri adım atmıştı. Fransızlar, 20 yaşındaki milli sol bek için yeni bir girişimde daha bulundu ve ilk temas gerçekleştirildi. Beşiktaş'ta yönetimin Rıdvan için belirlediği minimum bedel ise 8 milyon euro. Siyah beyazlılar, performans bonusu ve bir sonraki satıştan pay gibi opsiyonları da Lyon temsilcilerine iletti.
Bu sezon 21 maçta 2 gol ve 3 asistlik performansının yanı sıra, henüz 20 yaşında olmasıyla da Lyon'un öncelikli hedefi olan Rıdvan'ın menajeri Necdet Ergezen de futbolcusuna gelen teklifleri doğrulayarak, Beşiktaş'ın kararına göre hareket edeceklerini ifade etti. Beşiktaş'ta Domagoj Vida'ya son teklif. Beşiktaş'ta 5 yıldır başarıyla görev yapan Domagoj Vida'nın kulüple sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'den takıma kazandırılırken imza parası da ödenmesi sebebiyle kulüpten yıllık 3,5 milyon euro kazanan 32 yaşındaki futbolcuya yeni kontrat konusunda son teklif yapıldı. Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'nın Antalya kampında görüştüğü futbolcuya 1,5 milyon euro maaştan 2 senelik sözleşme önerdiği belirtildi. İstanbul'daki yaşantısından memnun olduğunu ileten Vida'nın da bu teklifi düşünmek için Kazancı'dan bir ay süre istediği öğrenildi. Başta Watford olmak üzere birçok kulübün radarında bulunan Vida'nın geleceğiyle ilgili vereceği karar merakla bekleniyor. Tecrübeli futbolcu, Beşiktaş formasıyla bu zamana kadar 155 maça çıkıp 15 gollük performans ortaya koydu.
Gedson konusunda da bence Beşiktaş yönetimi çok doğru yaptı. Bu bir transfer çalımı olarak adlandırılıyor ya.
Evet.
Onun bence ötesinde bir durum. Yani transfer çalımı değil tam olarak. Yani sadece transfer çalımı değil.
Anladım.
Eksik kalır. Transfer çalımı zaten ama bu Beşiktaş'ın geleceğine yapılmış bir yatırımdır aynı zamanda. Galatasaray istemese dahi Beşiktaş alsa yine aynı değeri söylemek lazım. Yani sadece bu Galatasaray'a çalım gibi düşünmemeli.
Beşiktaş bu yatırımına devam edecek gibi duruyor. Mesela Aaron Boupendza konuşuluyor şu anda.
Tabii tabii o da mesela çok iyi olur.
Mesela Kyle Larin gittiği zaman Boupendza'yı alıp hani benzer tipte bir oyuncu eksikliğini gidermek istiyor.
Tabii.
Hem santrfor oynayabilen hem kanat forvet olan.
Yani